Peki sor bakalım, götürdüğü paralar ne olmuş hocanın? Tabii şimdi böyle de bir haksız durum var. Bir de hani suç, ceza aldı filan. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi onunla ilgili hep şunu söylüyoruz. Aynen işte 28 Şubat'ta imzaladı hoca dedikleri zaman. Peki imzaladıysa o zaman Refah Partisi niye kapatıldı? Siyaset yasağı niye getirildi? Hükümet niye bozuldu? Bu kayıp trilyon davaları niçin açıldı diye sorduğumuz gibi.
Evet.
Şimdi diyorlar ki efendim işte kayıp trilyon cezası verildi, partinin parasını almış. Şimdi hep şunu söylüyoruz, Erbakan Hoca Türkiye'de sayılı makine mühendislerinden, profesörlerinden bir tanesi. Almanya'da Leopard tanklarının motorlarını icat etmiş. Bu Leopard tanklarının motorları dünyada bir ilk olarak hem mazotla hem benzinle çalışan motorlar.
Evet, o Leopard da Alman tank markası olarak dünya tarihine geçmiş vaziyette şu anda.
Tabii. Halen daha tabii devam ediyor.
Yani bir bayrak gibi Almanya'nın en önemli markası.
Tabii. Hatta Alman profesör arkadaşlar orada diyorlar ki Sayın Erbakan, siz bir 10 sene önce gelip bu motoru 10 sene önce bulsaydınız biz Almanya olarak 2. Dünya Harbi'nde Ruslara kaybetmezdik.
Evet.
Çünkü Rusya'da eksi 40, eksi 50 derece soğuklarda bizim tanklarımız sadece mazotla çalıştığı için mazotları dondu, tankları hareket ettiremedik. Bu sebeple savaşı kaybettik. Halbuki sizin bu Leopard tankları hem benzinle hem mazotla çalıştığı için böyle donma problemi yok. Bunu şunun için anlatıyorum. Bunları söyledikten sonra rahmetlik babam ben ülkeme döneceğim, artık kesin dönüş yapıyorum deyince oradakiler hayretler içinde kalıyor. Diyorlar ki sen delirdin mi? Ne işin var? Bir de 60'ların Türkiye'si tabii daha da geride bir noktada. Orada gidip de ne yapacaksın? Sen burada Almanya'nın, dünyanın en zengin, en etkili insanlarından bir tanesi olursun diyorlar. Dolayısıyla böyle üstün özelliklere sahip, üstün zekaya sahip, büyük fırsatlar elinde olan bir insan aslında maddi menfaat peşinde olsa Türkiye'nin değil dünyanın sayılı iş adamlarından bir tanesi olabilir, sanayicilerinden bir tanesi olabilir. Para peşinde olsa zaten bu yolu tercih eder.
Evet.
Yani parti kurup, siyasi yasağa maruz kalıp, hapislere düşüp, ev hapislerine girip, idamla yargılanıp, 40 sene mücadele edip ne için? Parti kurayım da partinin parasını alayım diye. Yani bir defa mantık bunu kabul etmez.
Parasını çıkar. Evet, yani böyle bu da bir siyasi dava olarak görüldü.
Evet. Olduğu tabii. Tabii.
Ve oradaki birçok savunma kabul edilmedi galiba zaten yani.
Onunla ilgili tabii. Tabii hatta delillere bakılmadığı hep söyledik. Çuvallar dolusu faturalar, deliller hiç çuvalların ağzı bile açılmadan tutuldu. Bununla ilgili aslında bir kitap çalışması da var. 40 tane yerde, 40'a yakın yerde hukuk hatası işlendiğine dair. Dolayısıyla zaten milletimizin vicdanında aslında Erbakan Hoca'nın yeri bellidir. Böyle bir şey kesinlikle yapmayacağı da ortadadır. Dediğim gibi zaten akla mantığa uymuyor. Yani Erbakan Hoca'yı hiç tanımasanız bile, hiç bilmediğiniz bir insan için bile söz konusu olsa böyle bir yol niye izlesin? Zaten para peşinde olsa çok daha kolay yoldan <coughs> dünyanın en zengin insanlarından biri olurdu.